Sen bu işe karışma. Adnan bu konuda çok hassas. Kimsenin durumla ilgili değerlendirme yapmasını istemiyor. Beni bile konuşturmuyor, düşün.
Buyurun.
Kahve istedin mi senden?
Hep bu saatte içersiniz diye.
Kes sesini, ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünden. Hayal kırıklığı. Buraya benimle baş başa olmaya geldin ama olamadın. Cemile, ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben gittikten sonra çok hareketli günler yaşanmış burada.
Efendim biz...
Cemile ile konuşuyorum Süleyman Efendi. Cemile bu evin elemanı. Sürekli sorun çıkaran hizmetlimle konuşuyorum.
Buyurun Bihter Hanım.
Artık bu evde çalışmıyorsun.
Nesrin'cim, Bihter Hanım'ın çayı bitti.
İstersem kendim söylerim. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama... Seni daha önce annemin maşası olma diye uyardım. Çok sabırlı değilim Katya. Sırtımdan vuranlara karşı hele hiç merhametim yoktur.
Bihter Hanım, neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Kes sesini. Bir daha odama izinsiz girmeyeceksin.
Her şeyin üstüne yemin ederim ki...
Annemin kuryeliğini yapmayacaksın.
Ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Annemin bir lafıyla evin bütün odalarının anahtarlarını yaptırdın. Bu ne böyle?
Temizleyiciye gidecekler.
Böyle mi gidiyor temizleyiciye? Eskiciye verir gibi üst üste. Ver şunu. Hızlı ele aldın. Ama artık bunu kabul edemeyeceğim. İhanet bu yaptığınız. Bu işi, bu evi, bu aileyi hak etmiyorsunuz. Sizi evimde görmek istemiyorum artık. Behlül Haznedar. Kim Behlül Haznedar? Adnan Ziyagil'in yeğeni. Bundan başka bir özelliği yok Behlül'ün.
Behlül beni podyumda görmekten hoşlanmıyor.
Halbuki podyumda görüp beğenmemiş miydin? Korkaksın. İlişkini yüklenecek cesaretin yoksa. Acizsin. Benim en büyük hatam sana değer vermek oldu. Sayende benim de keşkelerim var artık. Keşke seni hiç yaklaştırmasaydım yanıma. Hiç karşılık vermeseydim.
Bırak içiyorum.
Salak mısın Cemile?
Çok özür dilerim.
Niye herkes kafasına göre hareket ediyor bu evde? Niye hiçbir şeyden benim haberim olmuyor? Ben bu evin hanımıyım. Beşir de, Matmazel de, kim işinin başında değilse benim haberim olacak. Çocuklar nerede? Geç mi kalacaklar? Başka yere mi gidecekler? Ben bileceğim. Her şeyden benim haberim olacak. Bunu da bir daha söylemeyeceğim size.
Eğer abuk sabuk bir şeyler söylediysen...
Yo, merak etme. Hep seni övdüm. Senin ne kadar iyi bir avcı olduğunu anlattım ona. Aklına koyduğun adamın hiç kurtuluşu olmadı.
Avının en çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı.
Her şeyi mahvetme.
Peki.
Aç kapıyı.
Nihal tek nefeste sönüverecek bir çiçek. Peki ya Bihter?
Bihter, ne olur bırak o silahı.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bu kapı açıldığında senin için de bitmeyecek mi her şey? Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül. Benim ölmemi istiyor musun? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?